Arkadaşlar Türkiye'de en çok duyduğumuz doğal afetlerden deprem. Şimdi depremde şunu bileceğiz. Bir yörede, dünyada bir yerde deprem olması oranın yüzünün şekillenmeye devam ettiğini, oranın genç olduğunu kanıtlar. Hatta depreme bağlı kaplıcalıca maden suları çıkar. Mineral açıdan zengin sulardır fay kaynakları. Bunların da çok olması oranın yine genç arazi olduğunu kanıtlar. Bu anlattığım şeylere yabancı değiliz biz, değil mi? Yani kaplıcalıca maden suları çok yaygın. Deprem, tektonik hareketler çok yaygın olarak Türkiye'de görülüyor. Bu Türkiye'nin genç arazi olduğunu, oluşmaya devam ettiğini kanıtlıyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela Avrupa, Asya'nın kuzeyi yaşlı, güneyi genç. Biz Asya'nın da Avrupa'nın da güneyine denk geliyoruz, değil mi? Akdeniz Avrupa'sındayız. Dolayısıyla arkadaşlar bu fay hatları bizden de geçiyor. İtalya'dan geçen, Yunanistan'dan geçen, İran'dan geçen fay hatları bizden de geçiyor. Doğu Afrika'dan gelen fay hattı bizden de geçiyor. Depremde şunu biliyorduk arkadaşlar. Daha önce konu olarak depremi anlatmıştık. Şimdi sadece afet olarak bahsedeceğiz. Arkadaşlar bir Kuzey Anadolu fay hattı vardı. Yunanistan üzerinden geliyordu. Saros Körfezi'nden, Marmara Denizi'nden ve Güney Marmara'dan. Buralar birinci derece deprem bölgesiydi. Karadeniz'in iç kesiminden, Bolu Düzce'den geçiyordu. Tokat Amasya'dan geçiyordu. Ve Sivas Suşehir'den geçip Doğu Anadolu'da Erzincan, değil mi? 1939 depremi. En şiddetli depremlerden bir tanesi. Biz bu fay hattına ve Van Gölü kuzeyinden çıkıp İran'a doğru gidiyor. Yunanistan gelip İran'dan çıkan bu fay hattına ne diyorduk arkadaşlar? Kuzey Anadolu fay hattı. Yani KAF diyorduk, değil mi? Kuzey Anadolu fay hattı. Şuraya yazayım hatta. Oraya deprem riski az bir yer yazacağım. KAF diyoruz. Bu Türkiye'de <clears throat> çok şiddetli depremlerin görüldüğü bir fay hattı. O zaman Marmara Denizi, Güney Marmara, Karadeniz'in iç kesimi ve Doğu Anadolu'da Erzincan ve çevresi riskli bölgeler ve Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde. Biliyorsunuz sık sık şu sorular çıkıyor. Aşağıdaki illerden hangisi Kuzey Anadolu fay hattı üzerindedir? Hangisi Doğu Anadolu fay hattı üzerindedir? O yüzden bu üç fay üzerindeki illeri de kabaca bilmemiz gerekiyor. Bir de Doğu Afrika'dan gelen bir fay var arkadaşlar. Doğu Afrika, Kenya, Tanzanya'da Büyük Rift Vadisi'nden, Kızıldeniz yarığından, dünyanın kara yüzeyindeki en çukur yeri İsrail, Filistin, Ürdün arasındaki Lut Çukuru'ndan gelen, Suriye'yi, Lübnan'ı geçip Hatay'dan Türkiye'ye gelen 6 Şubat depremine yol açan fay arkadaşlar. Hatay, Gaziantep'in Nurdağ çevresinden geçiyor. Maraş, Malatya, Elazığ, Bingöl. Hatta Bingöl, Karlova bu iki büyük fayın, yani dünyada 4 büyük fay kuşağı var. İkisi bizden geçiyor ve bu ikisi bizden geçmekle kalmıyor. Bingöl, Karlova'da birleşiyorlar. Deprem riski çok yüksek yerler. Sonra Muş, Bitlis, Van ve Hakkari'den çıkıyor. Şimdi bu Akdeniz Hatay'dan geliyor ama çoğu Doğu Anadolu'dan geçiyor ya. Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis, Van, Hakkari, Doğu Anadolu illeri ya. O yüzden bu fay hattına da ne diyoruz? DAF diyoruz arkadaşlar. Yine riskli bir yer. Ege'de her Horst'la Graben arasında fay var. Hatta Horst Graben'le kalmıyor. Ege'nin iç kesimine Hatta Akdeniz'in göller yöresine kadar uzanan faylar var şöyle. Burası da Anadolu'nun batısı olduğu için buraya ne diyoruz? Baf diyoruz arkadaşlar. O yüzden buralar, şu çizdiğim yerler, yani İzmir'i, Manisa'sı, Afyon'a kadar, Uşak, Kütahya'ya kadar, Denizli'ye kadar. Buralar Batı Anadolu fay hattı üzerinde, hatta göller yöresinde Isparta, Burdur'a kadar. Buralar depremde birinci derece riskli yerler arkadaşlar. Buraların üzerinde tektonik ovalar var. Bu faylar ne zaman oluşmuş? Üçüncü zamanda oluşmuş. O yüzden arkadaşlar hala sarsılmaya devam ediyoruz. Genç faylar, aktif faylar bunlar. Peki Türkiye'de buralarda kaplıca maden suyu fazla, değil mi? Peki Türkiye'de deprem riski az yöreler nereler? Bak Konya'nın hepsi değil ha. Bak dikkat edin, Konya'nın batısı, Tuzlukçu ilçesi, Akşehir çevresi, Beyşehir çevresi, Batı Anadolu fayı üzerinde. Konya'da Tuz Gölü güneyi. Tuz Gölü güneyi Konya, Aksaray, Karaman, Mersin, Taşeli platosuna kadar. Burası deprem riski az yerlerden bir tanesi. Hatta Akkuyu Nükleer Santrali'nde Mersin'in seçilme sebeplerinden biri budur. Güneydoğu Suriye sınırı Urfa ve Mardin. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam 6 Şubat depremde Halfeti, işte Urfa'nın bazı ilçelerini gördük hale geldiğini. Onlar kuzeyindeki ilçeler. Atatürk Barajı'na yakın ilçeler. Yani DAF'ın etki alanındaki ilçeler. Urfa'nın Suriye sınırını kastediyorum ben. Doğu Karadeniz kıyı şeridi, batıda Sinop çıkıntısı, Küre Dağları çevresi, deprem riski az. Trakya'nın kuzeyi. Burada Yıldız Dağları, Kırklareli, Ergene Ovası'nın Edirne kısmı. Deprem riski az. Yani şu mavi işaretlediğim yerler Türkiye'de deprem riski daha az olan yerler. Arkadaşlar deprem en çok can ve mal kaybına Türkiye'de yol açan, bir anda en çok can mal kaybına yol açan doğal afettir diyebilelim. Pek çok afette tetikler, yani deprem olur, kar çok yağmıştır bir yamaçta çığ düşebilir. Deprem olur, heyelan olabilir. Deprem olur, akarsuyun yatağını değiştirir, sel olabilir gibi. Biz depremle yaşamayı öğrenmemiz lazım. Depremde biliyorsunuz büyüklük Richter ölçeğine göre bu önemli. Derinlik, yani yüzeye yakın derinlikte oluyorsa daha etkili oluyor. Zemin yapısı yumuşak olmayacak. Çünkü daha çok sarsılıyor alüvyon dolgu yerler. Bir de arkadaşlar tabii ki en önemlisi beşeri yapıların çok sağlam olması gerekiyor. Ama bir deprem ülkesi olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Arkadaşlar kuraklık, küresel ısınmayla iklimlerin değişmesi tabii kuraklık üzerinde de etkili oldu. Kuraklık tarımı olumsuz etkiliyor. Hidroelektrik potansiyeli azaltıyor. Kentlere gelecek suyu azaltabiliyor. Kentlerde içme kullanma suyu. Hayvancılık açısından çok büyük olumsuzlukları var. Kuraklığın şiddetini son dönemlerde biz daha çok yaşamaya başladık. Özellikle İç Anadolu ve Güneydoğu bölgeleri bu kuraklıktan muzdarip, değil mi? Bizim 10 yılda Van Gölü'nün 2 katı büyüklüğündeki sulak alanımız kurudu, yok oldu. Tabi bunda yanlış arazi kullanımı da etkili. Yani tamam iklim etkili ama bizim araziyi yanlış kullanmamız, çok kuyu açmamız, obruklara sebep olmamız, işte göllere giden akarsular üzerine bir sürü barajlar yapmamız gibi beslenme kaynaklarını azaltmamız, su kirliliği, bunların hepsi bunda etkili diye bilelim arkadaşlar. Kuraklık da yine erozyon gibi, yani can kaybına yol açan bir afet değil şimdilik ve Türkiye'de.
Orman yangınları. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Aşağıdaki afetlerin hangisinin oluşumunda beşeri etken yoktur? Deprem. Bak depremin oluşunda beşeri etken yok. Yani senin yüzünden deprem oldu diyor muyuz? Hayır. Deprem tamamıyla jeolojik. Hangisinde iklim etkisi yoktur? Deprem. Mevsimi yok depremin. Hani deprem kışın çok oluyor falan filan. Bunlar yok arkadaşlar. Yer şekli etkisi yok. Bura dağlık, burada çok deprem olur diyemezsin. Depremde beşeri etken yok, iklim etkisi yok, yer şekli etkisi yok. Beşeri etken hangi afette yoktur? Hangisi bir mevsime yoğunlaşmaz derse depremi seçin. Ama hangi afette beşeri etken en çoktur derse orman yangını arkadaşlar. Orman yangınında doğal olarak ne var? Yani bir yerde orman yangını olması için çok saçma gelecek ama orman lazım. Bir de yazın kurak olması lazım. Şimdi Karadeniz'de orman çok ama niye orman yangın riski az? Yağış çok olduğu için mi? Rejim düzenli olduğu için mi? Bak bunu Cihan Yuma'da sordum mesela. Rejim düzenli olduğu için. Karadeniz'de yazlar da bulutlu olduğu için orman yangını riski daha az. Yani orman çok olmasına rağmen. Ama Akdeniz coğrafyasına bakıyorum. Ya bu Akdeniz coğrafyasında hem orman çok hem de arkadaşlar Akdeniz iklimi coğrafyası. Yani Akdeniz, Kıyı Ege, Güney Marmara. Hem de yaz kurak. O orman altı florası da kuruyor. Otlar, makiler, şunlar bunlar. Dolayısıyla yangın çok hızlı yayılıyor. Bir de kızılçam var ki kızılçamın kozalakları adeta yangında patlıyor gibi fırlıyorlar. Bu yangının hızlı yayılmasını sağlıyor. Bu yüzden arkadaşlar orman yangınlarında yayılmayı önlemek için gene gözlem yaparak görmüşsünüzdür bunu. Ormanlar içine böyle toprak yol gibi şeritler yapıyorlar. O yayılmasını önlemek. Ha orman yangınında en iyi müdahale havadan müdahaledir. Ama havadan müdahale de ne zaman riskli olur biliyor musunuz? Çok rüzgar varsa, hani orman yangını da çok yaşadık biliyorsunuz. Rüzgar varsa hem yayılmayı arttırıyor, hızlı yayılıyor orman yangını sırasında rüzgarın olması. Birçok ülke zaten bununla mücadele ediyor. Hem de arkadaşlar rüzgar havadan müdahaleyi zorlaştıran bir durum oluyor. Dolayısıyla orman yangını beşeri etkenin en çok olduğu, en çok Akdeniz, Ege ve Güney Marmara'da yaşanan bir afettir. İnsan etkisi çoktur. Bunda bilinçlenmek çok çok önemlidir. Çünkü dediğim gibi orman yangından sonra bir yerde sel artar, erozyon artar, verimli topraklar gider. Yani bu da pek çok afeti tetikleyen bir afet. Bir de son olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye'de hortum da görülüyor. Hortum görülüyor Türkiye'de. Mesela Antalya'da, hatta Elazığ'da geçmişte can kaybına yol açtı. Hatta hortumun görülme alanı çığın görülme alanından daha fazla. Yine klimatik bir afet olarak hortumu düşünebiliriz. Türkiye'de kasırga çok görülmez. Bir de tayfun çok görülmez. Kasırga, tayfun genelde tropikal bölge, matematik konumdan dolayı ve okyanus kıyısında özel konumdan dolayı görülür. Bizde de matematik ve özel konumumuz, hem okyanusa kıyımız yok, özel konum bu. Hem orta kuşaktayız, matematik konum bu. Bu yüzden Türkiye'de tayfun, kasırga görülmüyor ama hortum görülüyor diye bilelim arkadaşlar. Doğal afetleri böylelikle bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde toprak türleriyle birlikte olacağız arkadaşlar. Esen kalın.